Her insanın fobileri vardır. Bu fobiler utanılacak bir şey midir?
Yo, niye utanacak olsun? Korkar mesela. Karanlıktan korkabilir. Yükseklikten korkabilir. Yalnız kalmaktan korkabilir. Kapalı bir alandan rahatsız olabilir. Yüzlerce çeşit oluyor. İnsani bir durum. Ama iradesini kullanıp yavaş yavaş onları yarabilir. Ama ayıplamak çok çok çirkin. Çünkü onun istemi dışında onun hiç hoşlanmadığı bir durum.
Evet.
Yani bir baş ağrısı gibi, göz ağrısı gibi insanın elinde olmayan bir şey. Dolayısıyla suçlanacak bir şey yok. Suçlayan anormal hareket etmiş olur.